Arkadaşlar herkese merhabalar. Biliyorsunuz on bin abone olmaya çok yaklaştık. Çok az kaldı on bin aboneye. Bana sorularla geliyorsunuz, on bin aboneye özel bir şey yapacak mısın abi diye. Benim zaten on bin aboneye özel kafamda bir şeyler vardı. Bir şeyler yapmayı planlıyordum. Ama dedim ki niye bir tane bir şey yapayım, iki tane şey yapayım dedim. Yani on bin aboneye özel iki farklı e, projem var, iki farklı etkinliğim olacak. Ve ilki işte bu videoyla alakalı. Siz de başlıktan görüyorsunuz, bir hikaye yarışması yapmaya karar verdim. Bir hikaye yarışması düzenliyorum. Ödüllü bir hikaye yarışması olacak. Sizlerin yarıştığı bir hikaye yarışması olacak arkadaşlar. Sizlerin yazdığı korku hikayelerini bu ödüllü yarışmada yarıştıracağım arkadaşlar. Peki nasıl olacak? Bana yazdığınız, kendi yazdığınız, muhakkak sizin yazdığınız olmalı, orijinal olmalı, başka bir yerden alınmamış olmalı. Bu hikayelerinizi bana ulaştıracaksınız. Nereden ulaştıracaksınız? İki farklı kanaldan bana bunları ulaştırabilirsiniz. Bir tanesi cemdendinle nokta com hikaye gönder sayfasından formu doldurarak bana iletebilirsiniz. Aşağıya zaten linki koyacağım. Bir de cemdendinle et gmail nokta com'a mail atarak bana hikayelerinizi ulaştırabilirsiniz. Yine aşağıya bu kanalları koyacağım. Buradan bana kendi yazdığınız hikayeleri ulaştırabilirsiniz. Buradaki önemli konu şu: muhakkak yazarken e, gramere çok iyi dikkat etmeniz lazım. E, Türkçe e, kurallarına dikkat etmeniz lazım. Akıcılığa dikkat etmeniz lazım. Her hikayeyi tabii ki e, bu yarışmaya dahil edemeyeceğim. Ben de kendim bir eleme yapacağım. Dolayısıyla düzgün yazmaya bakın. Türkçe'ye uygun bir şekilde, gramere uygun bir şekilde yazmaya özen gösterin. Orada yani böyle aklıma geldi de yazdım gibi olmasın. Özen gösterin ve bu şekilde bana hikayelerinizi iletin. Daha sonra ben bu hikayeleri e, okuyacağım ve e, kendime göre e, yarışmaya dahil edeceğim. Eleyeceğim kendime göre ve en son seçtiğim hikayeleri okuyacağım ve bunu tek bir video olarak yükleyeceğim kanala. Siz de bu videodaki bütün hikayeleri dinleyeceksiniz ve ardından da sizler bu hikayelere oy vereceksiniz. Bir linkimiz olacak oy vermek için. Dinlediğiniz hikayelere, beğendiğiniz hikayelere oy vereceksiniz ve bu oylama sonucunda da bir galibimiz, bir şampiyonumuz olacak. Yarışmayı bir kazananımız olacak ve bu kazanan da tabii ki ödüllere sahip olacak arkadaşlar. Bu arada şunu da söylemeden geçmeyeyim. Daha önceden bana hikaye göndermiş arkadaşlar vardı. Onların bu önceden gönderdiği hikayeleri yarışmaya dahil edeceğim. Buradaki önemli şey şu. E, siz hikaye gönderirken muhakkak ödülü kazanmak için Türkiye sınırlarında oturuyor olmanız lazım. Çünkü ödüllerinizi yurt dışına gönderemiyorum. E, bu arkadaşlar, yurt dışındaki arkadaşlar eğer hikaye gönderirlerse yarışmaya katılabilirler ama kazandıkları takdirde ödüllerini gönderemeyeceğim.
Bir alt sıradaki arkadaşa göndermiş olacağım e, ödülleri. Peki e, bunları gönderdiniz, oylama yapıldı ve birinciyi seçtik. Peki birinci neler kazanacak arkadaşlar? Onu da hemen söyleyeyim. Birinci olan arkadaşımıza bir terabaytlık bir hard disk hediye edeceğim. Bunun yanında da Cem'den Dinle baskılı bir kupa bardak hediyesi olacak. Ödüller bir terabaytlık terabaytlık hard disk ve bir de Cem'den Dinle baskılı kupa bardak. Kupa bardağı biliyorsunuz Patreon üyelerine veriyorum normalde ama burada kazanan arkadaşımıza da bu ödülü gönderiyor olacağım arkadaşlar. Şimdi e, belirttiğim yerlere hikayelerinizi bekliyorum. Korku konseptinde olmalı, düzgün yazılmış olmalı ve ödül almak istiyorsanız da muhakkak Türkiye sınırları içerisinde oturuyor olmanız lazım. Bu ilk hikaye yarışmacı, e, ilk hikaye yarışmamız ama son yarışmamız olmayacak. İlerleyen dönemlerde yine korku hikaye yarışmaları yapacağım. Bu şimdi yapacağımız yarışmayla alakalı gelişmeleri de zaten size adım adım bildireceğim çeşitli kanallarımdan arkadaşlar. O zaman şimdi hikayelerinizi bekliyorum. Lütfen belirttiğim yerlere hikayelerinizi gönderin ve yarışmaya başvurun arkadaşlar. Şu andan itibaren başvurular başlamış durumda. Hepinizi çok seviyorum. İleride tekrardan görüşmek üzere. Korkuyla kalın.